Kazakistan'da düşen yolcu uçağından 4 gün sonra Güney Kore'den yeni bir felaket haberi geldi sevgili seyirciler. İniş takımları arızalanan yolcu uçağı piste gövdesi üzerine inmeye çalıştı ama çok hızlı olduğu için pisti aşan uçak beton bariyere çarpınca korkunç bir felaket yaşandı. Patlayıp alevler içinde kalan uçaktaki 181 kişiden sadece ikisi kurtulabildi.
Gökyüzündeki yeni felaket haberi Güney Kore'den geldi. Gövde üzerine iniş yapmak zorunda kalan uçak pistin sonundaki duvara çarpıp yanmaya başlayınca tam 179 kişi hayatını kaybetti.
막 터지는 소리가 뻥뻥 난다.
Bangkok'tan 6 mürettebat ve 175 yolcuyla havalanan uçak Güney Kore'nin Muan kentine gidiyordu. Piste yaklaştığında iniş takımlarının açılmadığını fark eden pilot gövde üzerine inmeye karar verdi. Kule uyarıldı, piste önlemler alındı ama gövde üzerine inen uçak bir türlü yavaşlamayınca pisti aşıp toprak alandaki beton bariyere çarpınca böyle infilak etti. Bir anda alevlerin sardığı uçağa havalimanındaki itfaiye ekipleri hemen müdahale etti. Ama bu müdahale felaketi önleyemedi. Uçaktaki 181 kişiden sadece 2 mürettebat ağır yaralı olarak kurtarılabildi. Tamamen yanan uçağın ilk denemede iniş takımları açılmadığı için pisti teğet geçti. İkinci denemede de bu felaketin yaşandığı ortaya çıktı. Uçağa düşen Jeju Hava Yolları'nın başkanı Kim Bao ölen yolcuların ailelerinden özür diledi. 15 yıllık olduğu belirlenen yolcu uçağındaki arızanın ne olduğunu belirleyebilmek için kaza kırım ekipleri de inceleme başlattı. Korkunç kazada hayatını kaybedenlerin kimlik belirleme çalışmaları hala devam ediyor.